Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. G T A Liberty City Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, annemizin yanına gitmiştik. İşte bize adam değilsin falan filan diyordu. Burada ben araba ne arıyor lan? Ben bunu ne ara koymuşum lan? En son annemizin yanına gitmiştik işte. Bir tane de güvendiği bir adam vardı. Onun adını unuttum şimdi. Hatırlamıyorum, yalan olmasın. İşte o adamın iyi biri olmadığını kanıtlamıştık. Fotoğraflarını çektik ama gene inanmadı. E, o iyi bir adam, senden çok çok daha iyi bir adam demişti. Şimdi annemizin yanına bir geri gidelim bakalım derdi neymiş. Geldim. Anne! Geldim. Gri saçı.
Ma, I'm back.
Look at you. You look so thin.
Ya bu bizi niye eleştirip eleştirip duruyor?
If you were still living here with your mother like a should, you'd be eating right.
Çıldıracağım ya.
And look at those cars you drive. You shame me, Antonio. Really you do.
Araba konusunda biraz doğru olabilir.
People will think I brought you up wrong.
Gerçekten rezalet sürüyorum. <laughs>
Well, what can I do, Ma? You know I'd do anything for you.
That fickle boy's racing downtown today.
Ben niye annemi kanıtlamak zorundayım?
If only you were more like him.
Resmen Türkler yapmış bu oyunu ya.
You'd think those mother was really
Başka çocuklarla kıyaslayıp kıyaslayıp duruyor beni.
Of course, if your father was here, he'd win the race and take the smug grin off that fickle boy's face.
Ya hay sikiyim ya. Tamam gidiyorum. Gidiyorum. Senin derdin bitmeyecek, anlaşıldı.
Yeah, he's making me bled.
Kocam da kocam. Beni ona benzetmeye çalışıyorum. Beni babama benzetemez.
Ah, your father was a real man. Big balls.
Taktı bu, taktı ya. Vallahi annem diye de bir şey demiyorum da taktı yani. Bir araba bu başlangıç çizgisini. Kanka adamların arabalarına bak, bizim arabaya bak. Benim çita mita bulmam lazım. Çitayı nereden bulacağım ki? Vallahi çitayı nereden bulacağız ya? Neyse. Burada var mı güzel bir şey? Burayı... Aa dur, burada rak işareti var, hemen alalım. Belki bunları Vice'de, San Andreas'ta falan vardı. Kesin. Bunun da vardır kesin de. Bunlara on tane yaptığın zaman falan şey yapıyordu. Aa koşarken vuramıyorsun lan. Çok saçma. Bir üstte bir şey daha var mı bakalım? Bıçak var. Silahımız var ya. Ondan yana sıkıntı yok.
Well, hello there.
Geldim. Dede benim arabayı çalmaya çalışmıyorsun umarım.
Hey! I really want to.
Geldim.
Hey!
Evet, yolda belki bir çita falan bulursak alırım. Çünkü bu arabayla bir tık zor yarışı kaz. Şuraya bak, aldığı viraja bak ya. Yarışı kazanmam biraz zor olabilir. Şurada otopark falan vardı galiba. Bakayım şöyle bir aşağı. Sanırsam buralarda da pek yok. Bir saniye, G T A Vice'de bu işe yarıyordu. Hani bu adamı indirmeye çalışsam. Kapıları kilitli ya. Kurnaz adamlar. Kurnaz adamlar. Bununla mı yarışı kazanacağım kanka ben?
Deneyelim. Baksana herkeste taşşaklı taşşaklı arabalar var. Hayır lan, hızlı gitmiyorlarmış. Tamam tamam. Ben de zannettim uçup gidecekler altlarında güzel arabayı görünce. Şuradan geçer miyim? Geçemedim. Annem galiba araba sürme konusunda biraz haklı ya. Gelmeyin lan. İpneler. Gelmeyin lan. Hı. Bak bu sefer topladı. Güzel. Buradan karşı yola. Hemen babacım. Hiç dönmem orayı. Hiç dönmem orayı. Güzel ya. Enayilere soktum boruyu. Gayet iyi. Ya anne sen oğlunu daha kötü san. Bak neler yapıyorum burada. Karşı yola bile girdim senin için, öyle söyleyeyim. Merhaba memur. Lan ben mi tersten geliyorum galiba? İki araba da üzerime geliyorsa ben tersten <laughs> geliyorum demektir. Ih, dön. Hah. Hop şuradan babacığım.
Almost fractured my...
Kanka yolun ortasında durma. O da benim hatam değil yani. Geliyorum. Galiba bitecek. Geldiğimiz yerden çünkü dönüyoruz, az kaldı. Aynen bitti yarış. Güzel koydum. Kolaydı. Easy peasy.
You, you.
Ne oldu lan, bana öyle bakış attı gitti. Sancho yendi, şunu ortadan kaldır. Neden? Adamı niye ortadan kaldırıyorum lan? Çok saçma değil mi? Bana bir şey demedi, küfür etmedi, sadece öyle bakış attı. Ama bize yan bakanları kaldıramıyorsak öldürelim biz de kanka. Benim S M G'ye falan ihtiyacım var ya. Salak gibi. Nereye kaçıyorsun dangalak? Hadi görüşürüz. Arabanı da alabilir miyim kanka? Senin araban güzel gibi biraz. Artık yeraltı araba yarış pistinde adını duyduğun için yarışmalara senin ihtimalle geçmeye başla. Olur. Belki keyfe yarışırım. Belki o da. Gidelim bakalım. Sen bu arabayla nasıl kazanamadın be enayi? Allah! Derken. <laughs> Ah, lan. Hah, güzeldi, tamam. Sıkıntı yok, tamam. Anne! Geliyorum. Oğlun yarışı kazandı. Şuradan oy diyeyim sen anla. Şuradan tamam.
I'm late for a blind date.
Anne geldim. Ölü. Annem mi öldü?
Ma! Ma, you there?
I ain't talking to you no more, Tony. You shame your Sicilian roots. After you took that photo of Casa, he stopped paying his protection money. And what are you doing about it? Nothing. Your father would have turned him into meatballs by now.
Ya üf, bıktım artık ya.
Casa might be a bit funny, but it takes guts to snub a Cipriani. I only wish you had his guts.
Babam senin yüzünden ölmüş bu arada. Yani senin bu gudubet...
You wish I had Casa's guts?
Adamı da ezdi ya.
Okay, Ma, you asked for 'em.
Babam senin yüzünden ölmediyse başka hiçbir şey bilmiyorum orada. Senin o gudubet karılığın yüzünden ölmüştür benim babam. Şuraya bak, istekleri dertleri bitmiyor. Düzgün yapıyorsun, kabul etmiyor. Babama da aynısını yapmışsındır sen. Araba niye dönmüyor oğlum? Dur. Bu araba harbi dönmüyor kanka. <coughs> Kim var burada? Ne yapacağız?
Hi, Tony. How you doing? What's up?
You and me are gonna talk, Casa, just somewhere more private.
Kasayı kereste fabrikasına götür. Gel kanka. Sen her böyle bir yere gideceğiz denene biliyor musun yoksa beni tan- Ha bak, iyi sordu.
So, uh, where, where are we going?
Sorması güzel.
Uh, we still cool, ain't we, Tony?
Aramız hala iyi değil mi Tony? Aynen kanka, aramız hala iyi fakat senin bu ipneliklerin yüzünden annem bana sataşıyor.
I'll get you the money I owe, honest. I just need some time.
Valla ben anlamam. Bak senin kıl, kıllığın yüzünden annem bana sarıyor.
Hey, does your ma still like a spicy sausage?
Annen hala ba- Ha, seviyor seviyor. Birazdan göstereceğim ben sana baharatlı sosu.
I can get us some, no problem.
Nereye gideceğiz? Heh, buraya. Bunlar nasıl bir yer lan bura? Açıl bakayım. Hmm. Uy, testere var.
So, uh, what do you want to talk about, Tony? Is it the protection money? It is, isn't it?
Evet evet konu o.
Tony? Uh, we can talk about this, right, Tony?
Evet konuşacağız ya, sıkıntı yapma sen.
Yeah, <laughs> yeah. Talking is good. People just don't talk enough these days, Tony.
Stand there and shut your yap, Casa.
Yeah, okay, Tony, but I don't feel comfortable. Hey, easy with that, Tony. It's it's the on switch for the... Ah!
Konuşamadık ki adamla. Canlı çıkmasına izin verme mi? Benim silahım vardı, niye bana?
Can't we be civilized about this, Tony?
Watch where you're going.
Ya benim silahım vardı kanka. Ne yapıyorsun, beynim yandı ya. Gelsene buraya oğlum.
You made me drop I'll pay the protection money, Tony.
Come on, my wallet.
I swear I will.
Someone help me!
I don't do the S and M shit.
Oh, come on, Tony. I'll give you anything you want.
Help!
Üh. Çok saçma bir görev ya. Ben bu lavuğu mu kovalayacağım bütün gün?
Someone help me!
Geldim dur. Nereden bakıyorsun ha?
I'll do anything, Tony. Anything. Just don't hurt me.
Ha, düşürdüm tamam. Tamam lan, sakin ol. Bu arada öldürmeye gerek yoktu sanki adamı ya. Tony, çok ağırdan almadın mı? Bence hiç gerek yoktu Tony böyle şeylere. Adamla konuşabilirdin. Gay misin lan sen? Dur. Buradan gitsek daha iyi bizim için. Dur, vurma. <clears throat> Şuraya bir girelim.
You're slacking. I'm macking.
Gayet güzel. Teslimatı kasanın şarkütürüne götür. Olur.
Boss ain't too happy.
Stop trying to hit me.
Güzel. E şimdi bu lavuğu ortadan kaldırdık. Bütün problem çözüldü mü yani annemizle aramızdaki olan? Ben hala çözüldüğünü düşünmüyorum. O kadın gene bir şeyler bulur. Normal bir insan değil yani o. Hı.
Special sausage meat delivery? No one told me about this. Whoa! Which zoo did we knock off this time? There's loads of meat back here. Mmm, tasty. Okay, I'll take them. It's a good thing Casa ain't here. If he finds out about this, he'll go crazy.
<laughs> Galiba kasanın etini yedirdik.
You really should lock the door.
Bakalım. Annemize tekrar gidiyorum. Biraz yolu uzattım ya. Gene mi bu arabada birisi var ya? Vallahi çıldıracağım artık, yeter ya.
Geldim. Evet, ne oluyor burada? Sen benim oğlum değilsin. Okey. Neden peki?
Ma, you there?
Tony? I'm just on the phone. Yeah, he's here now. Okay, okay, I'll call him. Bye. Tony? Come to upset your mother again, huh? You spend all day playing the tough guy? You never come to see me or bring home any nice girls. But who'd want you anyway? You look so patient and thin.
Geri zekalı ha.
You're trying to kill me with the shame and the worry. Well, no more. From this point on, we're through. I've called a hit on you. It's really the only way, Antonio.
What? Ma?
You were always a disobedient boy. It's for the best, son. At least try to die like a real man. Try to stop shaming me.
Oğlum annem benim için tetikçi tutmuş. Bu nasıl bir anne? Bu nasıl bir anne? S M G'm de oldu. Geber. Geber. Ben biraz para ve silahlara bakayım. Hı. Tık. Gayet güzel. Onu ver. Onu da ver.
Very generous of you.
Ne diyor? Ha, bu yaşıyor.
Oh, look at that.
Dur. Tamam. Daha var mı? Gel. O siktir. Şu paraları da toplayayım da o ara. Oğlum bunlar A K var.
Welcome to Liberty City.
Aa. Oğlum bu nasıl bir anne lan? Vallahi bu nasıl bir anne? Şu parayı da alayım. İşe yarar. Ha, bu arada annemizin görevleri de bitti. Ee, J'ye ufaktan bir adım atalım. J görevinin. J görevinin ilkini yapalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Zaten bir yirmi yirmi beş dakika olmuştur yine. Ama J'yi yapalım bir. Bir, bir bacağımızı sokalım bakalım J'ye. Kimmiş bu J görevi? En son bizi geri ko-, göndermişti. Git kıyafetini değiştir, resmi gözüküyorsun falan filan falan filan diye. Bu arada bu araba bayağı iyiymiş, hızlıymış yani. İyi röntgenlemeler.
Selamünaleyküm.
Hey! J D, get out here! Hey, J D, you little sicko, get the fuck out here before I come in there and break your legs.
Oh, oh, I'm coming.
<laughs> Bu ne lan?
Oh, but not like that. <laughs> Hey, Tony, que pasa, huh?
Senin ben tipini ırzını sikeyim.
Give us a hug.
Girdiği hallere bak ya.
Oh, it's the, uh, the, the stripper stuff they put all over me, you know. They like it, you know. They put it anywhere. And, uh, so, um, how you doing?
What the fuck are you wearing?
What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know. I like uh, an experimental side, <laughs> you know. Uh, nothing wrong with that, huh?
Senin ben...
Uh, you can watch if you want.
Oh, you're sick. You better shut the fuck up right now.
Okay, relax, Tony.
Where's my money?
See? That's the problem. We are getting ripped off. All right, now you wait here. I gotta go change out of, uh, <laughs> this thing, you know. Hey, Raven!
Allah'ın çirkini ya.
Time to put away the double ender.
Allah'ın çirkini. Çirkin pis herif.
Hey,
Uğraştığımız adamlara bak ya.
let's you and me uh, go for a drive. Uh, you know, we got some things we gotta check out. Hey, okay, okay.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tipe bak kanka.
Oh, I'm sure the girls are ripping me off.
Gel. Ben süreceğim değil mi?
We better terminate
G J'nin parasını topla.
That's one of my girls.
Şimdi kızın yanında dur.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
Red Light District G D'nin kızlarını ara.
That's one of my girls in that car.
Aha buldum bir tane daha. Ya bunları niye ben arıyorum mesela kanka? Onu anlamıyorum ya. Neden ben? Ver benim parayı.
Jeez, don't you trust me no more, J D?
Ya kanka şaka mı yapıyorsun?
Hey, I recognize that girl.
Atlama önüne de. Ver paramı.
Hey, J D, I got your money right here.
Tamam güzel.
Hey, that pimp is ripping off one of my girls.
Pezevenk mi var burada?
Get the money back, Tony.
Öyle ama ya. Ha. Abi pezevengin parasını alıyoruz. Ben senin üstüne şöyle bineyim. Hı.
Come on, please.
Dur. Ih, dönmüyor. Nerede lan senin başka karın kızın yok mu? Var.
She's one of my girls.
Ver kanka benim parayı serisinden.
Did you think I wasn't gonna bring this to you or something?
Daha var mı alacağımız? Ya Allah'ım.
Get the money back, Tony. Get the Money back, Tony. That girl's one of ours.
Ver benim parayı. Hey, bir tane daha kaldı. Onu da halledelim.
Oh, be careful there. Well, hello there, Are you checking up on us girls, J D?
Ver kanka. Tamam. Gayet güzel. Demek ki bu pezevenkmiş bu ipne. Bunu da öğrendik kim olduğunu. Yani ne yapacağımızı bilelim de görevlerde. Git kanka hadi.
Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shift.
Tamam mısın? Hadi siktir kendini mi siktiriyorsun? Ne yapıyorsan yap. Evet, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Ufaktan kayda geçelim. Eve doğru gidelim yavaştan. Yalnız şeyi kaybettim, o kötü oldu ya. Bura merdiven mi? Burada ne var? Polis yıldızı. Bu güzel. Bunları öğrenelim de. Map'i bilelim yani. Yalnız biz oradan dönülmez. Dönülür de sen dönme yani. Benim hızlı araba vardı ya önceki görevden. Onu alamamak üzdü beni. Şunu koyalım da. Peki buradakini nasıl alacağız kanka? Burada bir şey var. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.